Üçüncü desteği şeytaniye. Tamam yüzünden çoklarını alıyorlar. Kur'an-ı Hakim'in ayet ve beyinatından istifaza ettiğimiz kati bürhanlarla çok risalelerde ispat etmişiz ki, meşru rızık, iktidar ve ihtiyarın derecesine göre değil, belki az ve iftikarın nispetinde geliyor. Bu hakikati gösteren hadsiz işaretler, emareler, deliller vardır. Ez cümle, bir nevi hayat ve rızka muhtaç olan eşcar, yerinde durup onların rızıkları onlara koşup geliyor. Hayvanat hırsıyla rızıklarının peşinde koştuklarından ağaçlar gibi mükemmel beslenmiyorlar. Hem hayvanat evinden balıkların en aptal, iktidarsız ve kum içinde bulunduğu halde mükemmel beslenmesi ve umumiyetle semiz olarak görünmesi, maymun ve tilki gibi zeki ve muktedir hayvanat, su-i aliz ve zayıf olması gösteriyor ki, vasıtayı rızık iktidar değil, iftikardır. Hem insani olsun, hayvani olsun, bütün yavruların hüsnü maişeti ve süt gibi hazine-i rahmetin en latif bir hediyesi, umulmadık bir tarzda onlara zaf ve azizlerine şefkaten ihsan edilmesi ve vahşi canavarların dayıkı maişetleri dahi gösteriyor ki, vesile-i rızkı helal, az ve iftikardır, zeka ve iktidar değildir.'' hem dünyada milletler içinde şiddeti hırs ile meşhur olan Yahudi milletinden daha ziyade rızık peşinde koşan olmuyor. Halbuki zillet ve sefalet içinde en ziyade su imaişete onlar maruz oluyorlar. Onların zenginleri dahi süfli yaşıyorlar. Zaten riba gibi gayrimeşru yollarla kazandıkları mal, rızkı helal değil ki meselemizi cerh etsin. Hem çok ediplerin ve çok ulemanın fakr hali ve çok aptalların servet ve gınası dahi gösteriyor ki, Gel bir rızkın medarı zeka ve iktidar değildir. Belki az ve iftikardır. Tevekkül vari bir teslimdir. Ve lisan kal ve lisan hal ve lisan fiil ile bir duadır. İşte bu hakikatı ilan eden İnnallâhu ve rezzâk-ı zûrkuvvetil metin ayeti bu davamıza o kadar kavi ve metin bir burhandır ki bütün nebatat ve hayvanat ve etfal lisanıyla okunuyor. Ve rızık isteyen her taife şu ayeti lisan-ı hal ile okuyor. Madem rızık mukadderdir ve ihsan ediliyor ve veren de Cenabı ı Hak'tır, o hem rahim hem kerimdir, onun rahmetini itham etmek derecesinde ve keremini istifaf eder bir surette, gayrimeşru bir tarzda yüz suyu dökmekle vicdanını, belki bazı mukaddesatına rüşvet verip, menhus, bereketsiz bir malı haramı kabul eden, düşünsün ki, ne kadar muzaaf bir divaneliktir. Evet ehli dünya, hususan ehli dalalet, parasını ucuz vermez. Pek pahalı satar. Bir senelik hayatı dünyeviyeye bir derece yardım edecek bir mala mukabil, hadsiz bir hayatı ebediyeyi tahrip etmeye bazen vesile olur. O pis hırs ile gazab-ı ilahi kendine celbeder ve ehli dalaletin rızasını celbe çalışır. Ey kardeşlerim! Eğer ehli dünyanın dal kavukları, ve ehli dalaletin münafıkları sizi insaniyetin şu zayıf damar olan tamay yüzünden yakalasalar, geçen hakikati düşünüp bu fakir kardeşinizi numuneyi imtisal ediniz. Sizi bütün kuvvetimle temin ederim ki kanaat ve iktisat maaştan ziyade sizin hayatınızı idame ve rızkınızı temin eder. Bahusus size verilen o gayrimeşru para sizden ona mukabil bin kat fazla fiyat isteyecek.'' hem her saati size ebedi bir hazineyi açabilir olan hizmet-i Kur'aniye'ye set çekebilir veya fütur verir. Bu öyle bir zarar ve boşluktur ki, her ay binler maaş verilse yerini dolduramaz. İhtar Ehli dalalet, Kur'an hakimden alıp neşrettiğimiz hakayık-ı imaniye ve Kur'aniye'ye karşı, müdafaa ve mukabele elinden gelmediği için, münafıkane ve destekerane ifal ve hile damını tuzağını istimal ediyor.'' dostlarımı hubuca, tama ve havf ile aldatmak ve beni bazı isnadat ile çürütmek istiyorlar. Biz kutsi hizmetimizde daima müsbet hareket ediyoruz. Fakat ma teessüf, her bir emri hayırda bulunan manileri def etmek vazifesi bizi bazen menfi harekete sevk ediyor. İşte bunun içindir ki, ehli nifakın hile kerane propagandasına karşı kardeşlerimi sabık üç nokta ile ikaz ediyorum. Onlara gelen hücumu defe çalışıyorum.'' Şimdi en mühim bir hücum benim şahsımadır. Diyorlar ki, Sayit Kürt'tür. Neden bu kadar ona hürmet ediyorsunuz? Arkasına düşüyorsunuz. İşte bil mecburiye böyle herifleri susturmak için dördüncü desteği şeytaniyeyi istemeyerek eski Sayit lisanıyla zikredeceğim.